I can't feel no better.
İntiharı sevmemek değil ihtimal bile. Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile? Kayan yıldızların hatırına bize bir şans dile. Bebek çıkıyoruz sonu olmayan bir tatile. Tek bir şüphe bütün doğruları öldürür. Diledim Allah'tan umarım son kez gördürür. Seni olur da başka biriyle görmek. Söyle bana kaç gecede kaç sigara söndürür.
Napıyosun mesela? Ah mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin ama hoş da bir hava var, çok güzelsin ama sana inanamam.
Bebek neredesin? Kim bilir kimlerlesin? Bu çantanın derisi için 8 hayvan öldü, özel tasarım Hermes'in. Benim elim bilimde, gözler üzerimde dedim kero artık herkesin. Sahip çıktım beynime. 20 harcadım boynumdaki chainime. Kuştepe diyeyim geç kaldım İstinye'de date'ime. Dedim bir dilek dile, dilediğin olsun diye gezdim kurşun geçirmeyen bir çelik.
Yaşayamadıklarımız içimde hapsolmuş bebeğim. Seninle konuşamadıklarımız daha çok şey var da kader diyelim. Diyorduk konuşmasak da biz anlaşırız, ahirette mi hesaplaşırız of. Ama şimdi denk gelirsek selamlaşırız. Seni nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanıdım ben? Bu nereden çıktı, tutulduk işte bak durup dururken. Seni nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanıdım ben? Bu nereden çıktı, tutulduk işte bak durup dururken.